Bu başarının küçüklüğümden beri hayalini kuruyordum. Voleybola ilk başladığım yaştan beri hayalini kuruyordum. Ve şu an hayalini kurduğum şeyleri birer birer gerçekleştiriyorum. Çok iddialı olacak. Olimpiyat altını. iki bin yirmi dört Paris Olimpiyat altını. İnşallah olacak. Ben inanıyorum. Neden olmasın? Sporculuk demek bence çok büyük fedakarlıklar demek. Ailenizden, arkadaşlarınızdan, etrafınızdaki bir sürü insandan fedakarlıklar veriyorsunuz. Çok doğum günü, çok arkadaş buluşması, çok bayram seyran kaçıran bir insan olarak pişman olduğum konu sadece bunlar. Onun haricindeki yaşantımdan gayet mutluyum. Orası o kadar renkli değil. Bolca antrenman, bolca stres, bolca maç, bolca hayal kırıklığı, bazen bazen çok mutluluk. Ama Instagram'da ya da sosyal medyada paylaştığım kadar renkli değil. Yakışıyor, yapıyorum yani. Bunun başka hiçbir açıklaması yok benim için. Gerçekten ilk başta saçlarımı boyatırken diyordum ki acaba şu renk yapsam yakışır mı, bu renk yapsam yakışır mı? Baktım ki gerçekten benim yaptığım renkleri ben kendim beğeniyorum ve üzerine üstlük insanlar beğeniyor bu renkleri. Dedim ki yani o saatten sonra artık ben ne renk yapsam bence yakışacak. O yüzden her rengi dene- denemeye çalışıyorum şu dönemde. Ama favorim tabii ki pembe. Belki şu an ne kadar güçlü olduklarının farkında değiller. Ama eminim ki kendilerinin ne kadar güçlü olduklarının farkına varacakları bir an mutlaka olacak hayatlarında. Ve o anı bulduklarında o andan devam etmeliler. Çünkü biz kadınlar çok güçlüyüz ve birçok şeyi başarabiliriz. Bunu söylemek bile bana mutluluk veriyor. Onların bunu düşünmesi, beni örnek alarak bunu yapması ya da ben onlara en ufak da olsun, birazcık da olsa ilham olabiliyorsam ben dünyanın en mutlu insanı falan oluyorum o an. Sadece biz kadınlar aşırı güçlüyüz. Sadece bunun belki de şu an çok farkında değiliz. Ama başarabileceklerimiz gerçekten çok muazzam şeyler.